Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Yalıçap Kınadesi'ndeki partnerlikleri kısa sürede aşka dönüşen Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun bir dalgın bir barışık ilişkisi sonunda düzeni oturdu. Beraber görüntülenen ve bu defa kameralardan kaçmayan çift barıştıklarını resmen duyurdu. Mert Ramazan Demir ve Afra bir dargın bir barışık ilişkisini artık duymayan kalmadı. Yazın yaptıkları tatilde döküştükleri görüntüler medyaya yansısa da ilişkilerin asla resmi olarak duyulmayan iki arasında neler olduğunu tam olarak anlamazken çift hakkında sürekli ayrılık haberi çıkıyordu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.